Ege ve Pufi'nin Macerası. Bir zamanlar yeşil ormanların ve renkli çiçeklerin arasında küçük bir köy vardı. Bu köyde Ege adında neşeli ve meraklı bir çocuk yaşardı. Kahverengi, hafif dalgalı saçları ve parlak yeşil gözleriyle herkesin sevdiğiydi. Ege, beyaz tişörtü ve kırmızı şortuyla köyde koşar, hep yeni maceralar arardı. Ege'nin en yakın dostu ve koruyucusu Pufi adında sihirli bir canlıydı. Pufi, ejderhaya benzeyen parlak ve rengarenk kanatlara sahip, mavi ve yeşil pullu sevimli bir dosttu. Büyük yuvarlak gözleriyle etrafa sevimli bakışlar atar, gerektiğinde Ege'yi tehlikelerden korur ve ona neşe katardı. Bir gün Ege ve Pufi ormanın derinliklerinde keşfe çıkmaya karar verdi. Ormanın içinde yürürken büyük bir ağaç kovuğu gördüler. Ege kovuğa yaklaştı ve içeri baktığında içeride parlayan gizemli bir ışık gördü. Işığa doğru ilerlediklerinde karşılarına sihirli bir geçit çıktı. Pufi kanatlarını çırparak geçidi aydınlattı. Geçidin diğer tarafına geçtiklerinde kendilerini fantastik bir dünyada buldular. Bu yeni dünya renkli çiçekler, konuşan hayvanlar ve parlayan bir gökyüzüyle doluydu. Ege ve Pufi burada yeni arkadaşlar edindiler ve birlikte maceradan maceraya koştular. Her gün yeni bir şeyler öğrenip birbirlerine yardım ederek büyüdüler ve böylece Ege ve Pufi'nin macerası başlamış oldu. Her yeni güne neşe ve merakla uyanan Ege, Pufi ile birlikte keşif dolu bir hayat yaşadı.